Diyorum ki bugün Şeker Hoca'ya ve Fatma teyzeye güzel bir hediye verelim.
Oo, ne güzel fikir. Kim bilir ne kadar mutlu olurlar.
Evet ya, o mutlu hallerini görmek isterim.
Öyleyse işe koyulalım. Ne dersiniz çocuklar? Harika olmaz mı?
Güzel olur tabii. Evet ama...
Aması ne? Neden sevinmediniz?
Yoksa istemiyor musunuz?
İstemez olur muyuz hiç? Bizim hediye alacak paramız yok ki.
<laughs> Canım, para lazım olduğunu kim söyledi?
Ha?
Evet, her şey parayla alınmaz ki.
Peki ne vereceğiz hediye?
Annem ve babam meyveyi pek severler. Onlara şöyle güzel bir meyve sepeti yapalım derim.
Harika! Bizde sepet var. Biz kızlar sepeti hazırlarız, siz de meyve toplarsınız.
Ben varım.
Ben de varım.
O zaman oldu bu iş. <laughs>
Esselamu aleyküm çocuklar.
Ve aleykümselam Kadri abi.
Nereye böyle?
Şeker Hoca'ya ve Fatma teyzeye meyve sepeti hediye edeceğiz. Sen nereye peki?
Cemal'e ziyarete gidiyorum. Ben de ona güzel bir hediye aldım.
Ne güzel. Ne aldın?
Ye pis yeni bir olta iğnesi. <laughs>
Ne güzel.
Kim bilir ne kadar sevinecek. Çok şanslı birisi Kadri abi. Senin gibi cömert bir arkadaşı var.
Hem cömert hem eğlenceli.
Öyleyimdir. <laughs> Hadi bakalım, herkes kendi yoluna.
Daha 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 nasılsın?
Kaç kere sordun Kadri. Daha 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 iyiyim. Bundan sonraki soracağım tüm sorulara da cevabım aynı olacak. İyiyim.
Ne kızıyorsun ki? Sohbet etmeye çalışıyorum.
Ettik ya.
Ettik mi?
Evet. Nasılsın dedin? İyiyim dedim. Daha nasılsın dedin? Daha iyiyim dedim. Daha daha nasılsın dedin? Daha daha iyiyim dedim. Daha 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 nasılsın dedin?
İnsan evine gelen misafire böyle mi davranır? Bir yudum su bile vermedin.
Ula istemedim ki. İstiysen getireyim su.
İstemez.
Ne konuşuyorsun o zaman bıdı bıdı?
Tamam be, gidiyorum ben.
Sen bilirsin. Cüle cüle git.
Bir şey unuttum.
Ula amma unutkansın Kadri. Çabuk ol hadi. İşim gücüm var.
Oturmayacaktım. Sana hediye almıştım. Vermeyi unuttum. Onun için durmuştum. Güle güle kullan.
Ula şu olta iğnesine bak. Oo, bununla ne güzel balıklar avlarım. <laughs>
Bu kadar meyve yeter mi ki?
Bilmem, yeter herhalde.
Ya yetmezse?
Ha? Şimdi yeter işte. <laughs>
Oo Kadri abi, ziyaret kısa sürmüş.
Evet Ömer, kısa sürdü.
Ne oldu Kadri abi? Keyfin yok.
Sormayın çocuklar, Cemal bana çok kötü davrandı.
Kötü mü davrandı?
Kötü mü davrandı?
Evet, hep tersledi, ilgisiz davrandı.
Hadi ya. Cemal abi yapmazdı öyle şeyler.
Yaptı işte, yaptı. Ben de anlamadım. Üstelik ona hediye bile almıştım. Kötü davranmasına rağmen hediyeyi verdim.
İyi etmişsin Kadri abi.
Peki hediyeyi görünce ne yaptı?
Bilmem, çıkıp geldim ben.
Üzülme be Kadri abi.
Olmuyor Ömer. Cemal'in yaptığı çok zoruma gitti. Ne oldu? Ne geldi aklına?
Bir gün Şeker Hoca'ya da birisi böyle yapmıştı. O da ona öyle bir ders vermişti ki.
Gerçekten mi? Ne yapmıştı?
Anlatayım. <laughs>
Harika! <laughs> Öyleyse bana müsaade. Cemal'e vermem gereken bir ders var.
Tamam Kadri abi.
Sepet hazır.
Oo, çok güzel olmuş Belkıs. Elinize sağlık.
Teşekkürler.
Uğraştık ama değdi. Evet, gerçekten çok güzel olmuş.
Hadi meyveleri doldurup gidelim.
Tamam.
Uy, Kadri geliyor. Oo, kuşağında da kocaman bir hediye var. Geçen seferkinden daha güzel bir hediyeye benziyor. Hemen kapıyı açayım da bekletmeyeyim. <laughs> Canın ne istiyor bilemedim Kadri. Hepsinden getirdim. Hangisini istersen onu iç. Hatta istersen hepsini iç. <laughs>
Allah razı olsun Cemal. Oh!
Başka istediğin bir şey var mı?
Allah razı olsun Cemal.
Haydi biraz sohbet edelim. Ne konuşmak istersin?
Yok, vaktim az. Bana müsaade.
Yo, hayatta bırakmam. Biraz daha otur.
Yo yo, gideyim.
Tekrar gel ama. Özletme kendini. Bu sefer uzun uzun oturalım. <laughs>
İnşallah. Aa, az kalsın unutuyordum.
Evet evet, unutuyordun he.
Al, sana elma getirdim.
<laughs> He? Elma mı? Bana elma mı getirdin?
Evet, ne olmuş ki? Hem ne demişler? Yarım elma, gönül alma.
Geçen seferki hediye daha güzeldi ama.
O güzel hediye bugünkü güzel ağırlaman içindi. Bugünkü elma da geçen seferki kötü ağırlaman içindi. <laughs>
Hocam!
Fatma teyze!
Geldik çocuklar, geldik. Bu ne telaş?
Ay, bir şey mi oldu?
Oldu ama kötü bir şey değil.
Hayırdır inşallah.
Size hediye getirdik.
Aman ne güzel, ne zahmet ettiniz çocuklar.
Oo, canım da meyve istemişti. Allah razı olsun.
Cümlemizden. <laughs>
Sizi mutlu görmek bize yeter. Artar bile.
O kadar mutlu olduk ki anlatamam. <laughs>
Bir meyve de ben yiyebilir miyim?
Tabii ki Kadri, Müslüman ikramı ve paylaşmayı sever.
Müslümanlık ne güzel şey.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Kadri'nin burada olduğunu duydum da.
Neden arıyordun ki beni?
Yaptığım şey için helallik istemeye ve özür dilemeye geldim Kadri. Hatamı anladım. Sana da en sevdiğim balıktan tutup getirdim. Hatta hepinizin burada olduğunu bildiğim için herkese getirdim.
Allah razı olsun Cemal. Hatanı anlamana sevindim. Balığa daha çok sevindim.
Neler oldu bilmiyorum ama güzel şeylere vesile olmuş gibi.
Öyle görünüyor hocam.
Sizi böyle görmek çok güzel.
Balıklar ne olacak?
Hiç merak etme Kadri. Tam istediğin gibi olacak. Mangalda.
Hakikaten de istediğim gibi.
Güzel şeydir hediyeleşmek, insanları sevindirmek ama en önemlisi dostun kıymetini bilmek.